Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Tekrar sefalar getirdiniz mutfağıma. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim pazar kahvaltısı için şöyle soğanlı, patatesli bir tane kahvaltılık hazırlıyorum. Şöyle bir tane tavayı ocağın üzerine koydum. Bekletmeden yapılışına geçiyorum. Şöyle bir yemek kaşığı kadar tereyağını koydum. Bir çay bardağında yarım parmak eksik sıvı yağ içine boşaltıyorum. Bakın şöyle yağ eridikten sonra bir tane soğanı soydum ve güzel ince ince doğradım ve içine ekliyorum. Birazcık soğanı kavuruyorum. Birazcık soğanlar karamelize olduktan sonra 3 tane patatesi yıkamıştım, soymuştum, rendeledim. Şöyle içine boşaltıyorum. Şöyle patatesleri ve soğanları ocağın altını hafif kısıyorum. Kavurmaya başlıyorum. Bakın arkadaşlar, ocağın altını tekrar açtım ve karıştırarak pişiriyorum. Bir tatlı kaşığı silme tuzu ekliyorum. Arkadaşlar mutlaka granit bir tane tava kullanın, daha iyi pişirmenize yardımcı olacaktır. Bakın çok güzel granit tavada oluyor. Evet arkadaşlar, patatesleri kavurarak iyice pişirdim. Bakın görüyor musunuz yağ nasıl çıkmış dışarı. Şöyle kavurduktan sonra 5 adet yumurtayı şöyle yumurtaları yıkadım, kabın içine kırdım. Şöyle bir çatal yardımıyla çırpıyorum. Şöyle üzerine boşaltıyorum. Yumurtalar biraz piştikten sonra şöyle 30 gram kadar rendelemiş kaşarım var. Şöyle üzerine serpiyorum. Şöyle çay kaşığının ucuyla birazcık karabiber serpiyorum. Birazcık pul biber serpiyorum.
Birazcık kırmızı toz biberi serpiyorum. Bir tane kapak kapatıyorum. Biraz daha pişiriyorum. Sunum kabına alıyorum. Patatesli yumurtalı tarifim bakın çok güzel oldu. Gerçekten pazar kahvaltısı için kaçınılmaz fırsat. Hele çocukların en çok sevdiği tarif. Mutlaka denemelisiniz. Şimdiden deneyen herkese çok teşekkür ediyorum. Videomu izleyenlere çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.